Şu önündekine ver bir. Önündekine ver derken yanlış anlama kanka. Merhaba, adın ne dostum?
Merhaba Nusret.
Et pişirebiliyor musun?
Yok, hayır.
Bir delice bir hikaye anlatır mısın bana?
Ya en delicesi değil ama lise civarlarındaydı.
Gene mi lise amına koyayım ya?
Yok, cinsellik yok işin içinde.
O zaman anlatma. Bu grup komple bunun için geldi oğlum. Anlat hadi anlat. Hızlı anlat.
Başka liseden erkekler geldi. Lisenin kapısının dışındalar. Bizim sınıfın kızlarına falan da laf atıyorlar. Tam öğle teneffüsü. Ben de tabii işte lisenin erkeği olarak benim lise oturduğum mahalleye 30 kilometre uzakta. Nereden görecekler falan yani.
Aynen evet.
İmkansız. Bir de zaten çok uzak bir noktadayım. Ben camdayım, onlar dışarıdalar. Beni seçemezler falan diye düşünüyorum. Bir de uzaktayım nasıl olsa ona güvenerekten. Çocuklara el kol hareketi falan yapıyorum işte. Küfür ediyorum falan.
Nasıl bir hareketini?
Ya el kol hareketi edeyim gideyim falan işte böyle parmak falan gösteriyorum. Yani o şekilde.
Göster şuraya bakayım. O çocuklara bir parmak hareketi gösterir misin?
<laughs> Yani şu şekilde defolun gidin falan yapıyorum.
Gösterir misin?
Sövdüm ben onlara. Çocuklar da tabii böyle birkaç kişi daha benimle birlikte aynı hareketi yapınca bastılar gittiler. Seninle görüşeceğiz oğlum dediler. Akşam oldu. Ayağımda annemin terlikleri, altımda şort. Çekirdek aldım, mahallede turluyorum. Önüme o çocuklar çıktı. Meğersem bizim arka sokakta oturuyorlarmış. <laughs> Sonra dedim 3 kişiler. Yani çok pis dayak yiyeceğim. Kaçsam terlikle nereye kaçıyorsun? Kaçamam. Ya siz nasıl adamlarsınız? Delikanlı adam işte benim sevgime laf etmişsiniz falan. Oradan yürüyorum. Sığar mı erkekliğe falan diyorum yani böyle.
İçe doğru sıçıyor ama.
Sonra yemedi. Çok pis dövdüler.
Terliği götüme. Tam olarak nasıl dövdüler seni?
Ağzıma sıçtılar yani orada.